Bugün Minecraft'ta kendi kalplerimi üretiyorum ve ürettiğim kalplerin güçlerini test ediyorum. Merhaba, bu videonun sponsoru sizsiniz. Nasıl mı? Gelin göstereyim. YouTube katıl butonu sayesinde artık güzel ve eğlenceli ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. Bu ayrıcalıklardan bir tanesi size özel bir animasyon dizisi. Bu animasyonu ve videoları sadece katıl üyesi olanlar izleyebilir. Benimle Discord üzerinden sohbet edebilir. Hatta videolarda ismini bile görebilirsin. Veya bu çok tatlı ve sadece sizin kullanabileceğiniz emojiler gibi birçok ayrıcalığa erişmek için kanalıma katılabilirsiniz. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi dandik bir köydeyim. Burada denizin ortasında bir tane ev var abi, çok saçma. Neyse, biraz köyü inceleyelim abi. Ah, şurada garip bir tane köylü var, bu ne? Bunu takip ediyorlar bunlar. Oğlum ne saçma bir köy burası. Sırtında kocaman bir tane ekmek var. Abi nereye gidiyor bunlar? Aa, şurada bir tane abi var. Abi bunlar nereye gidiyor söyle bakayım. Beş büyük kalp efsanesinin peşindeler. Umarım ele geçiremezler. O kalpler kötü insanların eline geçmemeli. Eğer onları durdurmak istersen yardım edebilirim. Bir de bence hiç kötü insanlara benzemiyorlardı. Çok tatlı gözüküyorlardı. Tamam, bana yardım et, onları durdurmam lazım. Şimdi şurada uzakta bir tane yeşil bir ışık yandı. Büyük ihtimalle oraya gitmem gerekiyor. Hadi gidelim dostum. E, bu niye gelmiyor bende? Tamam, ben tek giderim. Tamam, neredeyse ışığa geldim bu arada. Çok az kaldı. E abi, dünyayı kurtarmayı bu küçücük adadan mı başlayacağız? Hiçbir şey yok ki burada derken bir yere geldim. Ne oluyor? Ah, bilgin köylü. Dostum niye peşimden gelmedin? Ne yapıyorsun burada? Adamlar burada. Macera boyunca benden istediğin gibi yardım alabilirsin. Kapı kilitli. Basit hacklemeler için bir hacker monitörü alabilir miyim? üç zümrüt diyor. Tamam, bir hacker monitörü alalım. Tamam, alabilirsin. Tabii alabilirim oğlum. Bu adama üç tane zümrüt atmam lazım. Şöyle bir, iki, üç. Tamamdır. Bir monitör gibi bir şey geldi. Oo, şuna bakın, çok tatlı gözüküyor. Şimdi sanırım şuradaki küremsi bir yere gideceğiz. Geldim. Burada kilitli bir kapı var. Bizden şifre istiyor. Ben bu şifreyi bilmiyorum. Bu kapıyı hacklemem lazım. Şöyle hackledim. Aa, sol altta hacklendi, gördünüz mü? Şimdi buradan hackleme işlemi diye demem lazım sanırım. Şöyle tıkladım. Şifre bir olarak değiştirildi. Tamamdır, bu kapıyı hackledim. Hacker Armor iş başında. Böyle bir yazdım. Hop, tamamdır, açıldı. Oğlum bir tane daha kapı var burada. Kim niye peş peşe iki tane şifreli kapı koyar ki? Burayı da hackleyeceğim. Şöyle bir yazdım. Burası da açıldı, güzel. Bu ne? Burada değişik bir yer var. Burada bir düğme var. Şöyle tıkladım. Oh, ne oluyor? Adam! Oğlum çok korktum bir anda. Sanırım bu bir asansör. Minecraft asansörleri böyle korkunç oluyor. Tamam, yukarıya doğru gidiyoruz şu anda. Çok az kaldı. Abi ne zaman varacağız? Bir saattir asansördeyim, başım döndü ya. Neredeyse geldim, tamamdır. Hop. Oğlum burası ne böyle? Çok baş döndürücü bir yer. Sanırım şurada dönen çarklara gitmem gerekiyor. Burada bir tane var. Sanırım şöyle buna zıplayacağım. Bundan şuna zıplayacağım. Bundan da buna zıplamayacağım. Evet, düştüm. Oğlum harbi hiç zeki değilim he. Şimdi beynini kullan Yağmur. Böyle şuradakini atladım. Buradan şuraya atlayacağım. Oo, çok hızlıymış bu. Bazıları çok hızlı, gerçekten başım döndü. Şimdi buradan da şuraya atlayacağım. Anam başım dönüyor. Hop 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 hop. Oo, burada bir tane yakışıklı abi var. Selam dostum, ne haber? İyi misin? Oğlum adam boş boş yüzüme bakıyor. Ulan sen kimsin de benim selamımı almazsın? Gel lan buraya. Al bakalım. Al bakalım. Öyle ayağın kayar düşer şamar yersin. Ezik seni. Tamam, yolumuza devam edelim. Burada gözlüklü abiyi şamarladık. Hop hop hop. Lan ne kadar da varmış bundan. Gerçekten yoruldum he. Tamam, buradan şuraya atlayacağım. Şöyle atladım. Oh, az daha atlayamıyordum. Şimdi şuraya atlayacağım. Aha, gözlüklü abi burada. Oğlum senden kaç tane var? Buraya gel lan, gözünün camını kıracağım şimdi. Buraya gel. Al bakalım. Oo, adam düştü aşağı. Bu pek istediğim gibi bir dövüş olmadı. Aha, bir zümrüt buldum. Woo! Tamam, bu zümrütü alabiliriz. Şöyle alayım bunu. Hop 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 hop. Oğlum bir daha da hop demeyeceğim he. Şöyle zıplayalım. Oo, çok hızlıyım lan. Şuna bakın. Aha, bir tane daha gözlüklü adam. Gözlüğünü bana versene. Çok beğendim. Dostum arkandayım. Anam düştüm. Hayır. Heh, tamam, geri geldim. Bu sefer düşmeyeceğim abi. O gözlükleri istiyorum dostum. Ver bana o gözlükleri.
Oğlum niye herkes aşağı düşüyor? Adama baksanıza, parkur yapma kararı aldı bir anda. Lan lan başım dönüyor, hayır. Tamam sen sonsuza kadar orada duracaksın ezik seni. <laughs> Aha burada bir zümrüt varmış. Tamam bu beni mutlu etti. Tamam şimdi yolumuza devam etme zamanı. Şuradan şuraya atladım. O arkamdaki şu kutuya bakın, altından kalpler fışkırıyor. Sanırım oraya gitmem gerekiyor. Orayı çok merak ettim. Bu yüzden hızlı hızlı gideceğim. Hop çıktım. Hop selam dostum, ne haber? İyi misin? Hadi bakayım. Aşağı git bakalım şöyle. Aa adama yine bir şey olmadı. Yine parkur yapıyor orada. Oğlum bir gözlük vermediniz be. Gerçekten çok cimrisiniz. Aa bir tane daha zümrüt. Belki bu zümrütlerle gözlük alabilirim. Şöyle atladım. Şöyle neredeyse geldim bu arada. Eh. Ah, tutun Emir. Allah çıktım, tamamdır. Bunda niye kocaman bir tane televizyon var? Televizyonu sırtımda taşıyorum. Şimdi burada çerçevenin içinde bir tane kılıç ve bir tane de kask var. Bunlar ne işe yarıyor ki? Şöyle alalım abi. Sanırım bunları birleştirip bir şeyler yapmam gerekiyor. Şöyle envanterimize girdik. Şuradan kılıçla kaskı şöyle birleştirdim. Aha bir tane kalp geldi. Bu ne? Savaş kalbi. Dı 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 dın. Evet elimde şu an minnak ve tatlı bir kalp var. Ee, ne yapacağım bu kalbi? Aa kalbi yiyorum. Hayır kalbi yeme. Anam ne oldu? Elime bir şey geldi. Çubuğa benziyor. Ne işe yarıyor ki bu? Şöyle tıklayayım. Aa kılıç attım. Denemek istiyorum. Al bakalım. Anam şamar vurdum adama resmen. Bayağı iyiymiş lan bu. Piçu, piçu, piçu. Şimdi buradaki işimiz sona erdi. O yüzden bir sonraki kalbi aktifleştirmek için yola çıkma zamanı. Bu asansör gerçekten iğrenç. Kusacağım. Aha bir yere geldim. Aha bu dayı da burada. Selam dayı. Diğer kalp burada. Gizli gizli ilerleyip ya da düşmanları yok edip kalbi bulman lazım. Yardım lazım mı? Yardım her zaman lazım dayı. Şimdi harita alabilir miyim diyor. üç zümrüt istiyor. Şöyle üç zümrüt abi al bakalım. Tamamdır, haritamız geldi. Şöyle bakalım. Şimdi map'in şu noktalarında işaretli yerler var. Sanırım oralara gidip kalbin parçalarını bulmam gerekiyor. Hadi yola koyulalım. Oo burada kötü adamlar var. Bu adamları savaş çubuğumla yok edeceğim. Kılıçla demeye el vermiyor yüreğim. Kılıca benzemiyor çünkü çubuk gibi. Burada bir tane dayı var. Şuna şöyle tıkladım. Hop zınk. Aa ölmedi. Aha bir tane daha vurdum. Tamamdır. Bunları iki vuruşla yok edebiliyorum. Hey oğlum sizin gözleriniz kör mü? Beni görmüyor adam, dibindeyim. Oğlum nerede lan bu? Vallahi göremedim he. Şşt dayı buradayım, burada arkanda. Hey. Oh dur lan ateş etme. Al bakalım. Al bakalım. Bir dakika, bununla düzgün vuruş yapabiliyoruz mu şöyle? Aha vurabiliyorum. Zınk. Ama bununla daha az vuruyorum. Şöyle vurdum. Tamamdır, bunu da yok ettik. Şurada bir tane dayı var. Buna da attım şöyle. Hop zınk. Zınk. Hey burada çok fazla kötü adam var. Gözlükleriniz benimdir. Al bakalım. Al. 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 Heh? Kör herif seni, al bakalım. Oğlum bunlar madem bu kadar kör, ben gizli gizli gideyim ya. Ah vurdu beni. <gasps> Şuradaki kör değilmiş. Bayağı uzaktan gördü beni. Dostum senin gözlüklerin kaliteli o zaman, buraya gel. O gözlükleri bana ver. Oo iki kalbi var. Hayır. Oğlum gözlüklü dayıdan dayak yedim he. Çok sinirlendim şu an. Buraya gelin lan. Al bakalım. He? Al bakalım. Al. Hey dayı. Bir daha bana ateş edersen vallahi şamarı yersin ha. Al bakalım. Hop zınk. <laughs> Şimdi gizli olma zamanı. Abi biz yanlış yere gelmişiz. Kalp parçaları başka yerde. Şuradan gitmem lazım. Hop şöyle geçtim gizlice. Hmm, bu tarafa doğru gitmem gerekiyor büyük ihtimalle. Aha kötü bir adam daha var burada. Bir saniye. Şöyle arkasından geçersen belki beni görmez. Deren deren deren. Şş, görmedin görmedin. Şş, oğlum görmedin lan, dur çaktırma. Tamam abi görmedim. Oğlum harbi adam peşimi bıraktı, çok saçma. Aha bir zümrüt. Zümrüt alacağım. Canım pahasına da olsa şöyle aldım. Aa gördü beni. Aa! Anam oğlum siz niye görüyorsunuz? Size ne oldu? Gözleriniz iyileşmiş bak. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır, bunu da hallettim. Tamam şu an beni görmüyorlar. Burada bir tane sandık var. Bunun içine bakacağım. Aha bir ekmek buldum. Büyük ihtimalle bu kalp parçası. Ne bu, ekmek kalbi falan mı acaba? Şimdi şurada bir kapı var. Buradan içeri gireceğim. Bu ne lan? Bomboş oda. Abi diğer kalp nerede bilmiyorum. Şöyle kötü adamların yanından geçip gidiyorum şu anda. Büyük ihtimalle şuradaki sandığın içinde. Şöyle geçelim bakalım. Bir tane çiçek buldum. Eşyaları birleştirelim. Hop bu ne? Mutluluk kalbi. Şuna baksanıza, kalbin gülen bir suratı var. Tamamdır. Bu mutluluk kalbini yiyeceğim. Şöyle yiyelim bakalım. Hop Ne işe yaradığını bilmiyorum. Aha, burada bir sürü kötü adam var. Şuradaki kapıdan gitsem iyi olur. Şöyle girdim. Lan ne oldu? Creeper var. Aa, gülümsüyor lan bu Creeper. Şuna bak. Dostum buradayım. Ah, o baksanıza Creeper delirdi. Şuradaki adama saldırıyor. Oo, beni koruyor Creeper. Demek ki mutluluk kalbi etraftaki kötü yaratıkları iyi yapıyor. Oğlum Creeper'ı niye yok ettin ya? O benim arkadaşımdı. Ulan buraya gel lan. Sen Creeper'ıma nasıl dokunursun? Şamar yersin ha. Bir daha sakın benim Creeper'ıma dokunmayın. Köyden dışarı çıktık. Şimdi bir sonraki kalbi yapmak için yola koyulalım. Tamam, neredeyse geldim. Bizim bilgin köylü benden önce gelmiş yine. Büyüye karşı koymuş bir kadının kalbi büyünün kaynağı oldu. Bu kale onun büyüsüyle havada duruyor. Girip cadının mezarını bulup kalbini sökmen lazım. Bu sefer kendim halledeceğim dostum. Bu ne, burada rüzgar üfleyen bazı fanlar var. Buradan sanırım kaleye doğru uçacağım. Tamamdır, çok zekiyim be. Bunu nasıl çözdüm anlamadım ama şöyle devam edelim. Hop hop. O uçuyorum bildiğin. Bu ne? Ok gibi bir şey geliyor kafama. Oo, kaleden birisi bana ok atıyor. Şuna bakın. Oh, beni vurmaması lazım. Beni vurmadan şöyle okları ıskalatıp gitmem lazım ama nasıl yapacağım? Bulutlara kadar yükseldim bu arada. Hop, vuramadı. Havada uçan bir ok beni vuruyor. Baksanıza, çok saçma. Tamam, neredeyse geldim bu arada. Hop. Hayır düştüm. Hayır, nasıl düştüm? Tamam, geri geldim. Bulutların içindeyim şu anda. Bu adam hala beni vurmaya çalışıyor ve vuramadı. Adam mı yoksa görünmezlik mi bilmiyorum. Neredeyse geldim bu arada kaleye. Şöyle girdim. Tamamdır. Huh, burada niye böyle bir sürü yaratık var? Aa, bunlar hapsedilmiş. Bir saniye, bunları kurtarırsam buradan şuradaki düşmanları beraber yenebiliriz. Oğlum bunlar niye ölüyor? Bir dakika. İçeride kahrından ölüyorlar. Hemen kurtarmam lazım sizi. Çıkın çocuklar. Çıkın. Hadi gelin benimle. Gelin gelin gelin. Savaşmamız lazım. Gelin çocuklar. Oğlum örümceğe bakın lan nasıl gülümsüyor. Çok saçma. Ah, saldır örümcek. Saldırın çocuklar. Dövün hepsini. Bir tanesi bende, bir tanesi bende. Şuna da vurun. Şuna da vurun. Tamam, onu da dövüyorlar. Güzel güzel güzel. <laughs> Lan lan canım çok az, vurun. Vurun çocuklar, vurun vurun vurun. Mutlu Creeper'ı yok etmişler. Hayır. Hadi çocuklar dövüşün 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 dövüşün. Oğlum kılıcımla yanlışlıkla kendi askerlerimi yok ettim. İyi misiniz beyler? Hadi devam devam devam. Burada bir tane kötü adam var. Vurun şuna, vurun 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 vurun. Hepsini dövün. Tamamdır. Oğlum bir şey yağıyor oradan. O tarafa gitmeyin sakın. Kötü iksirler yağıyor. Şurada kötü adam var. Vur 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 vur. Dövün çocuklar onu. Dövün dövün dövün. Oğlum bir adamı döverken kaç kişi şamar yedi? Size dövüşmeyi öğreteceğim bir dahakine. Tamam şimdi çocuklar bu kaleyi incelememiz lazım. Büyücüyü bulmamız lazım. Burada bir tane zümrüt buldum. Şunu şöyle aldım. Bu taraflarda bir şey yok. Burada bir kapı var. Gelin gelin gelin. İçeri girelim. Cadı geldiğini biliyor. Ben de geldiğimi biliyorum. Çok zekiyim. Evet. Buraya gel pis cadı. Seni şamar manyağı yapacağım. Al bakalım. Saldırın çocuklar, saldırın şuna. Anam cadı sinirlendi. Oğlum bir şeyler fırlatıyor cadı. Arkadaşlar cadı çok sinirlendi. Saldırın saldırın saldırın. Örümcekle ben kaldık sadece. Örümcek vur ona, vur vur vur. Lan örümcek hayır. Örümceğin intikamını alacağım pis cadı, göreceksin. Al bakalım. Sana pis kılıç saldırısı yapacağım. Al. Oha tek attım lan. Aha bir şey düştü. Oo kale patlamaya başladı. Çocuklar kaçın buradan. Tamam bu kalbi dışarıda kullanacağım çünkü bu kale yok olmaya başladı. Tamam geri gidelim. Şurada hala ok sallanıyor bu arada. Çok alakasız. Aşağı indikten sonra şu büyük kalbini deneyeceğim abi. Ne işe yaradığını çok merak ettim. Oğlum havada uçan bir sürü ok var baksanıza. Tamamdır aşağı inmeyi başardım. Kale yok oldu bu arada neredeyse. Şimdi şu kalbi deneyelim bakalım ne işe yarıyormuş bu. Şöyle tıkladım.
Oo, büyü yaptım, ne oldu? Elime beş tane yumurta geldi. Ne oğlum, büyünün özelliği yumurta mı? Al bakalım, kafana fırlatayım şöyle. Ne yarıyor ki bu? Şöyle bir daha denedim. Aa, yumurta oradaydı, buraya çektim yumurtayı. Uzaklardaki eşyaları envanterime çekiyor. Mesela monitör, her şeyimi atacağım şöyle yere. Uzaklaşacağım biraz, buna tıklayacağım. üç, iki, bir. Hop, bakın hepsi envanterime geldi. on tane de blok geldi bana. Nereden geldi bilmiyorum. Şu ağacı kırdım sanırım. Güzel. Şimdi bir sonraki kalbin peşine düşme zamanı. Aha da geldim, tamamdır. Sıradaki kalbi gemide saklıyorlar. İçeriden çalman lazım. Planı seç ve ona göre talimatlarıma uy. Planımız şu. dört hack hakkı diyor veya zor yol. Ben hack hakkı diyorum çünkü ben ezeyim de biraz. Şimdi hack haklarımızı aldık. Gemiye neredeyse geldim. Burada bir tane zümrüt buldum. Bunu alalım. Burada bir şifreli kapı var. Sanırım buradan içeri gireceğiz. Bu kapıyı hackleme zamanı. Tamamdır abi, içeri girmeyi başardım. Burada lazerli bir yer var. Evet, buraya yapması biraz zor olacak. Şöyle şuraya zıpladım. Şöyle hop. Çok da zor değilmiş lan. Çok hızlı yaptım. İkinci engel. Yine lazer. Tamamdır. Şöyle. Şöyle. Aa, vurdu bana. Oha, bayağı vuruyormuş. Üçüncü engel. Evet, burası biraz zor gibi. Şimdi bunu şöyle yaptım. Şöyle. Yüzerek gideceğim. Şöyle yolumuzu açalım abi. <laughs> Oğlum tipe bakın, çok komik gözüküyorum. Şöyle yolumuzu açmaya devam edelim. Neredeyse çıktım. Tamamdır, burayı da geçmeyi başardım. Dördüncü engel diyor. Burada ne yapacağız? Burası da kolay abi. Burayı da hızlıca şöyle geçebilirim. Ve geçtim. Burada rüzgarlı bir alan var ve şurada bıçaklar var. Sanırım bu rüzgar beni şu bıçaklara itecek ve arada doğranacağım. Bence yapabilirim. Oh! Oha! Yarım kalbim kaldı, şuna bakın. Abi ben burayı yapamam. Burayı hacklemek istiyorum. Biraz hackledik. Evet, rüzgar kesildi. Şöyle şuradan gidelim. Tamamdır. Geçtim. Oha, bu ne? Burası da bayağı zora benziyor. Şimdi burayı hızlıca yapmayı deneyeceğim. Şuradaki boşluğa gideceğiz. Aa, yandım. Oh, dur. Dur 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 dur. Lütfen dur. Lütfen. Aa, yanıyorum. Şuraya koştum. Tamam. Şimdi şuraya koşacağım. Hop, koştum. Şimdi hızlıca karşıya koşmam gerekiyor. Aa, koştum, tamamdır. Oh, burada bir sürü dayı var. Bir saniye, bunlar kördü, beni görmüyorlar. Böyle gizlice yanlarından geçebilirim bence. Ya da ne yanlarınızdan geçeceğim be. Alın bakalım büyü. Oha, duvarı kırdım yanlışlıkla. Oha, bir sürü zümrüt geldi. Evet abi. Tamam, şöyle yukarı doğru tırmanalım abi. Şu kapıyı açtım. Şöyle yukarı çıktım. Abi bu ne? Yakışıklı köylü. Niye bana vurdun?
Bilmiyorum.
Seni pis köylü. Dur bakalım, şurada birkaç tane eşya var. Şimdi bunları hızlıca şöyle yapacağım. Bakalım bize ne kalbi verecek. Bu ne lan? Süper kalp. Bekle sen, bekle, şu süper kalbi kullanayım, geliyorum sana. Hop. Kaçma, buraya gel. Adam uçağa bindi, dur. Uçağı durdurmam lazım. Özelliğim ne benim? Oo, oo, lazer atıyorum. Oha. Tamam. Şuradaki uçaklarla onu takip edip düşürebilirim bence uçağını. Hop, şöyle bindim abi. Anam yandım biraz ama neyse. Nereye gitti o? Şurada uçuyor. Bekle sen, bekle. Dur abi, in bundan. Bir saniye abi. Benim Süpermen kalbim varsa ben uçabiliyorum demektir. Şöyle deneyeyim. Aa, uçabiliyorum, evet. Bekle oğlum sen. Seni yakacağım. Bekle, buraya gel. Gel buraya, gel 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 gel. Hop, al bakalım. Aa, adam indi. Ah, şuraya doğru gidiyor adam. Aa, ateş ediyor. Bekle lan, seni yakalayacağım. Şamarmanya yapacağım seni, gel. Aa, zümrüt buldum. Bir dakika, alayım şunu şöyle. Aa, vuramadım. Oğlum nişancılığım gerçekten çok kötü. Tamamdır. Vurmayı başardım. Huh. Süpermen kalbinin özellikleri böyle uçmak. Böyle gözlerimden lazer topu atmak. Bayağı güçlü gibi. Şimdi bir sonraki kalbimize geçelim. Aha, bir yere geldim. Bu ne? Oha. Kocaman bir malikane var. Bilgin köylü. Aa, ışıklar yanıp sönüyor. Ne oluyor? Bir dakika. Burası korkunç bir yere benziyor abi. Bilgin köylüyle konuşalım. Burası lanetli ev. İçeri girip üç adet gül çalman lazım. Ama dikkat et. İçeride korkunç bir hayalet olduğu hakkında söylentiler var. Burada yeteneklerini kullanmaman lazım. Kaçarken evi yıkmak için kullanabilirsin. Nasıl yardım edebilirim? Aa, beş zümrüte kamera erişimi sağlayabiliyoruz. Tamamdır, kamera elimize geldi. Şöyle bakalım evin içinde ne varmış. Birinci kameraya geçtik. Oo, şu an bir şey yok gibi evin içinde. İkinci kameraya bakalım. Oh, şuna bakın. Korkunç adam var.
Kameraya doğru bakıyor. Evet sanırım bu kalbi almasak da olur. Ben evden çok korktum çünkü. Neyse kendine gel Eamr. Bu kalbi alman lazım. O pis adamı şamarlayacağım. Aa kapının önünde. Aa yok oldu. Aa arkamda. Oğlum nereye gidiyor bu? Adam benimle dalga geçiyor resmen. Aa içeri girdim valla. Şimdi o eşyaları bulmam lazım. Aa ne oluyor? Değişik bir ses geldi. Abi nerede bu eşyalar? Oo sesi duydunuz mu? Işıklar yansıyor yapıyor. Bir dakika bana saldıracak. Bir saniye şuraya saklanacağım. Şöyle saklandım. Uh, tamam geri gitti. Ben şurada köşedeyim bu arada. Aa beni gördü. Lan abi çok korkuyorum şu anda. Evin içinde gezemem ben. Çok korkunç bir yaratık var evin içinde. Bir dakika buralarda falan değil. Bu arada çığlık sesleri falan gelip duruyor sürekli. Oğlum kim flüt çalıyor lan? Allah başım ağrıdı he. Oo burada bir sürü sandık var. Bunların içinde olabilir. Tek tek bakmam lazım abi. Abi nerede bu? Aa ışık yanıp sönüyor, yine geldi bu. Gelme. Hoş hoş. Oğlum vallahi şamar atarım he. Bak kılıcım var. Kılıcım var ama kullanamıyorum ki bunu. Aa vurma dur. <laughs> Nereye gideceğim? Vallahi boğazım ağrıdı bağırmaktan. Bu odada kimse var mı? Şurada dolabın içine saklanabilirim bence. Tamam burada şimdi plan yapma zamanı. Bu kalbi bulup direkt defoluyoruz buradan. Planı tamamı bu. Çıkalım şuradan. Tamam abi şimdi şuradan şöyle terasa çıkalım. Belki terastadır bu bulmamız gereken çiçekler. Aa burada bir şey var. Bu ne? Aa çiçeğin bir tanesini buldum. Şöyle alalım abi. Tamamdır. Bir tanesini bulduk ve adam burada. Hey bak bu çiçekleri bulmamı istemiyorsun. Demek ki bunlar bir işe yarıyor. Tamam abi içeri girelim şöyle. Işıklar yine yanmaya sönmeye başladı. <gasps> Çıldırdı herif. Gördünüz mü? Ne kadar korkunç gözüküyordu. Aa yukarıda herif. Lan yürü git lan. Aa vuramadım, yok oldu. Tamam herif buradaydı demin, yok olmuş. Şurada bir tane boşluk var. Çiçek orada olabilir. Aha yine geldi bu. Oğlum bak git. Harbiden de gitti. Lafımı dinliyormuş. Tamam. Şöyle tırmandım. Eh bakayım. Tamam burada çiçek. Şöyle aldım abi bunu da. Abi şu garip sesler gelmesin artık. Gerçekten korkmaya başladım. Tamam. Neredeyse çıktım yukarı. Oo bu ne? Oğlum nereden gideceğim? Bir dakika. Yol çok karmaşık. Aa geldim çiçeğe. Alamıyorum. Abi ne oluyor? Bir dakika bu kapıyı kırmam lazım. Ee, tamamdır kırdım kapıyı. Gel bakalım. Şöyle aldım. Tamamdır üç çiçeği de topladım. Şimdi ne oluyor? Ee, ne yapacağım abi ben? Çiçekleri topladım. Abi burada. Aa vurabiliyorum artık tamam. Gel lan buraya. Şimdi şamarı yerine. Al bakalım. Hey sırtında bunun benim çubuğumdan var. Oğlum sende de mi var bu kalpten? Nereye gitti bu? Ha kaçıyor. Oğlum senin korkunçluğun buraya kadarmış. Üç tane çiçek buldum. Bak nasıl geçti korkunçluğun. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Sıkıştın, ne oldu şimdi? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Adamı böyle döverler işte. Aha adamdan bize bir şeyler düştü. Şöyle alalım bakalım bunları. Tamam bu iki eşyayı birleştirince elimize korkunç kalp diye bir şey geldi. Şuna baksanıza. Yeşil ve sümüğümsü bir yapısı var. Aha ne oldu? Yere geldim. Aha tebrikler. Bütün kalpleri buldun diyor. Tamamdır. Başardık. Şimdi korkunç kalbi deneme zamanı. Şöyle yiyelim. Oha oğlum bir anda korkunçlaştım. Tipime bakın. Oo korkunçluk kalbi bayağı iyiymiş de benim yürüyüşüm niye böyle abi? Bacaklarım garip hareket ediyor. Baksanıza. Ben ben, ben varlığım arkadaşlar. <laughs> Lan kötü adam. Oğlum sizin burada ne işiniz var? Bu. Aha da öldürdüm seni bak. Ne oldu? <gasps> Büyük kötü adamlar basmış. Bunları yok etmem lazım. Ah burada köylü savaşıyor. Bir dakika. Bunlar mutlu köylü. Beni takip edin çocuklar. Aa demir golem de mutlu. Şuna bakın. Gel demir golem. Dövmemiz gereken insanlar var. Ey dostum niye gelmiyorsun? Aha da geldi tamam. Tamam onlar onu dövüyor. Ben şuradaki elemanı döveceğim. Gel bakalım buraya. Bıh! Al bakalım. Lan hayır köylü. Mutlu köylüyü yok ettiniz. Al bakalım kılıç saldırısı. Bekle Süpermen saldırısı yapacağım. Demir golem sana ateş ediyorlar. Şuradaki adam sana ateş ediyor. Oğlum demir golemi rahat bırak lan, böyle yakarım seni işte. Süpermen kalp saldırısı. Oğlum harbi sakata benziyorum he. Sanırım bütün köyü temizledik abi. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. En beğendiğiniz kalbi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Benim en beğendiğim mutluluk kalbi. Bence baksanıza şuna bakın. Çok tatlı gözüküyor. Bir de korkunçluk kalbi. Çünkü çok mala benziyorum. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.